Doğru eleştiri şu: Fenerbahçe'nin bir altı numaraya farklı bir profile ihtiyacı vardı. O mevkide lig ortalamasına göre bence, yani lig ortalamasından kastım şampiyonluk yarışındaki takımlara göre zayıf kaldı. Ama bu saatten sonra transfer olmayacağına göre, bu kadro değişmeyeceğine göre bu kadronun içinden Bartu, İsmail, Crespo, Fred veya herhangi bir başka bir opsiyon, İsmail Hoca'nın deneyeceği bir opsiyona Fenerbahçe taraftarının güvenmesi gerekecek. Yani şimdi bu güveni sağlamadan baştan eleştiri yapmak bu bir tercihtir. Ben öyle yapmamayı tercih ediyorum. Ben İsmail Hoca'nın bir çözüm üretmesi gerektiğini savunuyorum. Üretemezse sonucunda başta yönetim ve İsmail Hoca da eleştirilecektir. Yani <laughs> bunun başka çıkar yolu yok. Ama e, bu kadar iyi geçmiş bir transfer dönemi böyle noktalamak biraz Fenerbahçe'ye özgü bir şey. Bir şey. Fenerbahçe rakibi olmak, bilmiyorum nasıl bir duygu. <laughs> Mehmet'e sormak lazım veya başka birisine. E, rahat olsa gerek. Çünkü şu noktaya geliyorsun bir yerde. Abi Fenerbahçe çok iyi gidiyor, iyi transferler yaptı. Rahat ol, nasılsa kendi ayağına sıkar. Yani Fenerbahçe bir şekilde maalesef nedenini de bilmiyorum, bir şeyi eksik bırakmayı, bir açık kapı bırakmayı, bir polemik, iç polemik imkanı üretmeyi çok iyi başarıyor. Bu camianın sabırsızlığından kaynaklanıyor olabilir. Bu camianın son yirmi yılda yaşadığı ağır travmalardan kaynaklanıyor olabilir. Bu camia içerisindeki liderlerin birbirleri arasındaki soğukluktan, birbirleri arasındaki kavga demek istemiyorum ama fikir ayrılıklarından kaynaklanıyor olabilir. Bunların giderilmesi gerekiyor. Yani sonuçta konuştuğumuz takım sezona çok iyi başlamış. Gayet iyi transfer yapmış. Herhalde transferleri kıyaslarsak şu an en iyi on transfer listesinde Fenerbahçe'den iki tane, iki tane, üç tane isim rahatlıkla girer diye düşünüyorum.
Evet.
Tadic, Dzeko, Fred, en başında Szymański, dört tane isim kafadan saydım. Girer diye düşünüyorum. Buna rağmen her şey oldu bitti, yandı, biz hayatta şampiyon olamayız, işte rezalet, siz de hiçbir iş yapamıyorsunuz noktasına taşıyorsak bu Fenerbahçe yapısının kırılganlığını işaret eder. Bu kırılganlığı bir şekilde gidermek lazım. Gidermenin iki yolu var. Ya insanlar biraz daha sabredecek, bu bir seçim, ya da yönetim az hata yapacak. Bu da başka bir seçim.
Şey de yok mu hani şimdi geçen sene Galatasaray evet çok iyi bir transfer dönemi geçirdi. Çok iyi isimleri kadrosuna kattı ama rakipleri bunun daha gerisindeydi. Şimdi Fenerbahçe evet çok iyi transferler yaptı ama rakipleri daha doğrusu hani En çok Galatasaray için bunu söyleyeyim. Yine e, çok iyi transferler yaptı. İşi o yüzden hani biraz daha zor. Geçen sezon Galatasaray'ın bulunduğu duruma göre e, kıyaslama yapıyorum. Hani orada da bir gecede böyle yıldızlar geldi. Çok e, işte Erden Timur'a nazireler yapıldı ama şimdi bu sezona baktığımda evet Fenerbahçe için ben mesela dün gece de konuşurken söyledik. altı numara transferini çıkarınca sadece on üzerinden dokuzluk bir transfer dönemi. Galatasaray'da belki hazır olmayan oyuncular, işte konuklarımız sekiz numara transferinin geç yapılmasından puan kırdı ama Fenerbahçe'ye daha yüksek puan verdi transfer dönemi için. Ama ne olursa olsun işte geçen seneki gibi bir makas yok. İki ezeli rakip adına söylüyorum. Genelde konuşabiliriz bunu. Şimdi bu sene biraz daha zor bütün takımların işi. O yüzden hani Fenerbahçe'nin daha da mı e, kusursuz bir dönem geçirmesi gerekiyordu sana göre?
Yani kusursuz dönemi kağıt üzerinde görebiliriz bu arada. Hani ben
Evet tabii.
çok iyi transfer diye gelip burada hiç olmayan transferler de gördük. Yani benim mesela en temel örnek Slimani'dir. Hani oyuncu çiz desem Süper Lig forveti, Slimani o kalıba en çok uyan forvetlerden birisidir ama burada geldi gol atmayı unuttu adam. O yüzden hani kusursuz meselesi oynadıkça görebileceğimiz bir şey ama geçen sene
Evet, belki de çok daha mütevazı bir kadro daha iyi olacak.
evet takım kadro farkı hep söylüyorum. Kadro çok iyi olabilir ama takım olmak önemli.
Evet.
Fenerbahçe takım olma yönünde iyi transferler de yaptı. Bu anlamda çok e, geleceğe biraz daha umutlu bakma fırsatı veriyor. Ama makas meselesine gelecek olursak geçen sene çok konuştuk bunu. Galatasaray'ın birçok mevkide çok daha kaliteli oyuncuları vardı. E buna rağmen iki Galatasaray maçını kazansa Fenerbahçe, örnek veriyorum. Hani bu makas farkına rağmen Fenerbahçe şampiyon oluyordu. Onu geçtim. Giresun, İstanbulspor, Ümraniyespor maçları daha olumlu geçti Fenerbahçe adına. Yine aynı sonuca geliyorduk. O yüzden yani e, aradaki makası kalite olarak demek ki Fenerbahçe kapatmış geçen sezona göre. Ben öyle bakıyorum.
Evet, evet.
O zaman bu sezon daha iddialı olmaması için hiçbir sebep yok. Mantık, mantık çerçevesinde ilerliyorum.
Bir de tek kulvarda değil şu an rakip, rakibiniz ve rakipleriniz aynen.
Galatasaray'ın evet daha az maç oynamıştı Galatasaray ama ne olursa olsun mücadele edeceğin takımın kalitesi elbette önemli ama senin ne yapacağın çok önemli. Yani rakibin tabii ki iyi transfer yapacak. Yani onu engelleme şansın yok ki. Engelleme şansın olmaması <laughs> gerekiyor zaten. Çok saçma bir şey olur. Ya o yapsın yapacağını. Daha da iyi. Rekabet ne kadar yüksek olursa senin futbolcunun kalitesinin de daha yüksek olması lazım. Birbirini tetikliyor bu camialar. Yani kusura bakmasın, Erdem Bey'in açıklamasına mesela hiç katılmıyorum. Türk futbol tarihinde transfer şeyini değiştirdim diye. Ya kendi kulübünün tarihinden haberdar değil. Drogba geldi, Sneijder geldi, Melo geldi bu ülkeye.
Evet.
Daha geriye gidelim, Hacı geldi. Yani Galatasaray tarihini dahi bence bu konuda değiştirmedi. E, Türk futbol tarihine bakalım. İlk süper yıldız Toni Schumacher'dir.
Ülkeye gelen. O yüzden hani bunu geçelim. Bu, bu tribüne yapılan açıklamalar bana çok hani e, mantıklı gelmiyor. Çünkü kendi kulübünün tarihinde de var bu. Ama tetiklediği doğrudur. Hep söyledim. Icardi'yi Galatasaray'a getirdi. Fenerbahçe Dzeko'yu oynattı. E, çok güzel tespit. Arda Güler'i çıkarttı Fenerbahçe. Hamza e, Akman'ı oynatmaya çalıştı Galatasaray. Biz de altyapıdan bir şeyler çıkarttık. Bu iki takım birbirini tetikliyor.
Evet, doğru söylüyorsun.
İster istemez tetikliyor. Bu iki camianın birbirini tetiklemesi Dursun Bey'in açıklamalarını dinlerken hani paçalarımızın altından çekiyorlar. Benim en çok şikayet ettiğim noktalardan birisi bu Türk futbolunda. Türk futbolunda kim kafasını suyun dışına çıkartıyorsa alttan bir el onu aşağı doğru çekmeye çalışıyor. Biz boğuluyorsak sen de boğulacaksın diye. Dursun Bey'in söylediği herkesin için geçerli. Yani Fenerbahçe olunca da Fenerbahçe'yi çekiyorlar. O yüzden yukarı doğru çekebiliyorsak bu kaliteyi yukarı doğru çekelim. O yüzden bu transferleri yaparken evet eleştiri olabilir. Fred'i beğenmiyor olabilirsin. Cengiz'i pahalı buluyor olabilirsin. Dzeko'nun yaşlı olduğunu düşünüyor olabilirsin. Tadic'in sağ içinde elini kolunu çok fazla salladığını düşünüyor olabilirsin. Becao'nun işte ne ayağının kötü olduğunu söylüyor. Her türlü saha içi eleştirisi yapılabilir. Her transfer için. Her takım açısından. Ancak şunu da görmek gerekiyor. Yani bunları yapabilmek için olağanüstü bir efor sarf edildi. Yani kulüplerin şu an yaptığı harcamalar bence olağanüstü eforla yapılan harcamalar.
İngiltere'de bununla ilgili makale var zaten, nasıl harcıyorlar diye.
Yapma, evet.
Bir ek yapalım Kenan, sana e, destek vereyim. Galatasaray Fenerbahçe birbirini tetikliyor diyorsun. Melike'nin sorusuna cevap aslında biz altı numaraya bu kadar kafa yormamızın sebebi geçen sezon bir Icardi diyorsak
Torreira'nın performansı
İki Torreira.
iki Torreira performansı. Yani o Torreira Torreira'nın performansının Galatasaray'ın şampiyonu direkt etki etmesi de ister istemez altı numara konusunda Fenerbahçelilerin e, keyfinin kaçmasına sebep oluyor.
O da tetikliyor işte.
Yani İsmail Yüksek, Bartun Crespo'nun olduğu rotasyonu Torreira ile kıyaslayamazsınız.
düşündürüyor. Doğal. Kıyaslayamazsın ve hani bunu çözmek bir yerden bir yerden sonra ben de takımda e, olağanüstü seviyede yirmi tane oyuncu olmasını isterim. Birincisi bu çok dengeli olmayabilir. Hani büyük sıkıntı teknik direktör açısından. İkincisi çok da mümkün değil finansal olarak. Ama iyi transfer yapılmış. Hani şöyle örnek vereyim. Kimseyi küçümsemeden, rencide de etmeden ama futbol kıyası yaparak. Geçen sene sol önde Rossi ile oynuyordu Fenerbahçe. Bu sezon Tadic ile oynuyor. Geçen sene sağ önde rotasyonu çok belirsizdi. Çok belirsizdi. İrfan Can sıkça oynuyordu ki geçen senenin sağ önünün rolüyle bu sene sağ önün rolü arasında da fark var. Oyun tercihi açısından. Bu sene yine İrfan Can oynuyor ama çok daha verimli oynuyor. Geçen sene Arda Güler vardı, hepimizin el üstünde tuttu. Szymański Arda Güler'in gidişini unutturdu. Arda'nın A'sı geçmiyor tweetlerde ya da işte söylemlerde. Eğer kötü gitseydi Arda Güler neden gitti diye yangın yapılırdı. E geçen sene otuz altmış Valencia vardı. otuz gol atmış adam. Çok olağanüstü performans.
Hiç adı geçmiyor bile şimdi.
Kimse umursamıyor. Dzeko gelmiş, oynuyor. Yani geçen seneyi kıyaslamıyorum bile orta sahayı Fred, kimseyi kıyaslamıyorum ama Appiah'tan sonra bence Fenerbahçe'nin aldığı en iyi orta saha oyuncusu.
Ee, kaleci tartışması vardı. Bu kaleci tartışmasında zaman zaman farklı pozisyonlar aldık Fenerbahçe taraftarıyla ama Livakovic gibi Ballon d'Or listesinde bulunan ve dünyanın en iyi faal otuz kalecisinden birisi, hadi geniş söyleyeyim, otuz kalecisinden birisini transfer etmiş oldu. Şimdi bunlar yapıldıktan sonra anlıyorum, bence de çok elzem ve önemli bir noktayı es geçmiş oldu Fenerbahçe. Bence oyun açısından önemli bir noktaydı. Bunu tartışmasına da girmiyorum. Hani şu idare eder, bunu böyle yapabilirsin, bunu yapabilirsin ama yapsaydı çok daha iyi olurdu. Yapsaydı bu kadronun çok büyük bahanesi de kalmazdı. Ama Ocak ayına kadar götürüp orada yapmak varsa, eğer plan buysa, o zaman teknik direktör de götürecek Ocak ayına kadar bu kadroyu da. Anlatabiliyor muyum? Yani bu kadroda kötü bir kadro değil şimdi. Hani altı alınmadı, eyvah her şey battı, biz beşinci olacağız, onuncu bitireceğiz değil ya. Bu kadro Türkiye Ligi'nde normal koşullarda şampiyon olabilecek bir kadro. Hani o kadar da abartmayalım. Eleştiri yapmak evet ama dozajı da iyi ayarlamakta fayda var. Ben en çok eleştiriyorum. Hadi en düşmanınız benim. Ben bile şunu söylüyorum. Yani bu kadroda o kadar kötü bir kadro değil, o kadar da el insaf yani.
Futbol takımlarında şu da var Kenan. Trabzonspor'un şampiyonluğunda sol bekte altı yedi oyuncu oynadı. O kadar iyi bir kadro kuruldu ki sol bek idare edildi.
Evet.
Evet.
Tolere edildi oyun içinde. Aynı şekilde geçen sene Galatasaray'ın sol bek problemi de önünde arkasında işte sol stoper Abdülkerim, yine Torreira'nın o sol, o kim oynuyorsa oynasın sol beke yardımı.
Aynen.
Burada tabii sekiz numara pozisyondaki Fred e, ve yani oradaki stoperlerin artı Szymański'nin de o altı numaraya vereceği katkı çok önemli. Takım taşıyabilir ama şu var tabii, bir takımda sol bek bir mevki olarak daha önemli. altı numara mı? Yani kale ile forvetten sonra belki de üçüncü sıraya yazarsınız önem derecesinde altı numaranın kaliteli olmasını tercih edersiniz. Planlamadır. Cengiz Ünder'e on beş milyon euro verebilecek e, bütçeye sahip bir takımın altı numara transferini bence taraftar beklerdi.
Orada şöyle bir Cengiz konusunda ben de pahalı buluyorum transferi. Cengiz konusunu onun üzerinden eleştirebiliriz.
Şimdi kulübünün de aldığı parayı düşününce ne yapacak hani e, düşük e, zarar ederek de satamaz yani.
Yok, e, o ayrı bir konu. E, gitmeyebilirdin. C- yine aynı şeye geliyoruz. Yerli oynatma dayatması nedeniyle Cengiz'e on beş milyon euro verdi Fenerbahçe.
Evet.
Eğer böyle bir kural olmasaydı belki Mert Müldür, belki Cengiz Ünder'i, Galatasaray'da belki Kerem Demirbay'ı tercih etmeyeceklerdi. Kaan Ayhan'ı tercih etmiyor. Başka oyuncular gelecekti. Başka isimlere yatırım yapılacaktı. Fenerbahçe orta sahaya oyuncu alsın diye Cengiz Ünder sağ öne transfer edildi. Mantık çünkü söylüyorum, sağ önde kaliteli bir yabancısı olmadığı için kaliteli bir Türk oyuncu alalım.
Evet.
Orta saha rotasyonunda yabancı bir oyuncuyla daha yüksek bir kaliteyi çekelim. O yüzden bu eleştiri yapılıyor zaten. Eğer öyle bir hamle yapılmasaydı, yani İrfan Can, Emre Mor orayı devam ettirir, biz on beş milyon euroluk bir bütçeyi orta sahaya ayıralım denilseydi, bu sefer de Emre Mor ve İrfan Can'la sağ önde olur mu diye eleştiri olacaktı. Bir yerde bir seçim yapman gerekiyordu. Ama bunların daha iyi açıklanması, daha iyi iletişiminin yapılması lazımdı. En çok zarar veren noktalardan birisi bu. Bunu daha iyi kurgulamak gerekiyor. Şimdi Ee, İsmail Yüksek'le ilgili Sky Sports'taydı galiba YouTube kanalının ismi. Ee, sevgili Erman Özgür Fatih Tekke ile bir röportaj yapmış. Orada değiniyor. Ee, Fatih Tekke müthiş bir golcüydü bu arada. Hani yeterince hakkı verilmeyen, Türkiye'nin yetiştirdiği en iyi golcülerden birisiydi. Teknik direktör olarak da bakış açısını ben beğeniyorum. Çünkü yaptığı her açıklamada biraz düşündürüyor. İsmail'le çalışmış ve İsmail'in defolarından bahsediyor. Ve tanımlaması çok güzel. Biraz fazla yapmaya çalışıyor diyor. Biraz fazla yapmaya çalışıyor dediği şeyleri ben biraz açayım. altı numara mevkisinde oynayan oyuncunun biraz daha basit oynaması lazım. Geçtiğimiz günlerde yaptığımız yayında Sergio Busquets örneğini vermiştim. Sergio Busquets, Sergio Busquets'tir. Yani sekiz tane adım çalım, adam çalımlayarak kırk metreye ayağa pas atarak oynamıyor. Savunma önünde rahatlatarak ilk pasın en net, en temiz, baskıyı en kıran şekilde olmasını sağlayarak oynuyor. İsmail'in de bunu yapma kapasitesi var. Hani Fatih Hoca da anlatıyor. Şimdi top biraz İsmail'de. Yani bu her krizi bir fırsattır ya. Sonuçta İsmail'i ben de çok eleştirdim. Bu bağlamda artık fırsat da İsmail'in ayağında. Daha basit oynayacaksın. Mümkün olduğu kadar. Topu daha hızlı çıkartacaksın. Baskıyı yaparken arkadan kovalarken ayak sokma, işte düşürme, bu konularda daha dikkatli olacaksın. Bu belki pozisyon almakla alakalı. İleride üçüncü bölgede yapmak istediklerini anlıyorum. Ayağı temiz bir oyuncu İsmail. Gerçekten o kapasitesi var. Ama çok istekli olmakla o isteğin zarar vermesi arasındaki ince çizgiyi de zaman zaman aşıyor. Çok istekli olmak saha içinde, çünkü saha parselizasyonu diye bir şey var futbolda ve senin belirli bir bölgen var. Her yere gidip basamazsın. Eskiden de o hani sağ bekten başlayıp sol beke kadar pres yapan forvetler vesaire. Bunlar eskiden geçti artık, öyle bir dünya yok. Herkes hareket, birlikte kaymaları, birlikte hareket ediyorlar. O yüzden bu şekilde oynamaya başlarsa verimli olabilir. Yani şimdi altı aylık bir dönem var Fenerbahçe'nin önünde. Yani Ocak ayına kadar bir dönem, altı bile değil. Daha kısa bir süre var. Ara transfer dönemine kadar. Top biraz hem İsmail Kartal'da çözüm üretmesi açısından hem de İsmail'de. Ben Crespo meselesine ayrı bakıyorum. Daha önce fikrimi anla- söylemiştim. Ee, ücretinden memnun olmayıp performans şantajı yapan oyuncular bence Fenerbahçe'de yer almamalı. Yani ben memnun değilim, o yüzden motivasyon düşük oynamıyorum meselesi bence Fenerbahçe açısından çok olumlu bir şey değil. Crespo'nun kalmamasını tercih ederdim açıkçası.
Peki e, şimdi biraz daha artık Trabzonspor Beşiktaş maçına geçmek istiyorum izninizle. Bir de haftanın e, bu dev mücadelesini e, konuşalım iki konuğumuzla. Evet, şimdi e, iki takımın da şöyle son durumuna maç öncesinde bakalım ve öyle konuşalım istiyorum. Ee, yarın saat yirmide oynanacak karşılaşma. Trabzonspor Beşiktaş'ı konuk edecek. Peki hem ev sahibi ekip Trabzonspor'da hem Beşiktaş'ta son durum ne? Maçın notlarına bir göz atalım.